Herkese merhaba arkadaşlar, Magazin Dünyası kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız emeğe saygı olarak kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Birce Akalay ve İbrahim Çelikkol ikilisinden yepyeni fotoğraflar geldi. Ben de bu görüntüleri hemen görür görmez sizlerle paylaşmak istedim. Sizler için video halinde derleyip sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Birce Akalay ve İbrahim Çelikkol ikilisi büyük bir hayran kitlesi tarafından çok seviliyor. Yeni fotoğrafları sosyal medyada paylaşılıyor. İbrahim Çelikkol ve Birce Akalay ikilisine dair her şeyden en önde haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olarak bildirimleri açık tutun. Hepinize iyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar olsun. Gelecek videolarda görüşmek üzere.